Ünlü türkücü Nihat Doğan iki hafta önce hamile hayranı Azero Gaharlar ile nikah masasına oturdu. Hamilelik haberini alınca Doğan'la apar topar nikah masasına oturan Gaharlar sosyal medya hesabından düğünde çekilen bir fotoğrafı yayınlayarak "Sen benim bütünümsün" dedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zaman zaman özel hayatıyla adından söz ettiren ünlü türkücü Nihat Doğan iki hafta önce İranlı hayranı Azero Gaharlar ile nikah masasına oturdu. Apar topar düğün yapan çiftin bebek beklediği ortaya çıktı. Evlilik kararlarıyla isimlerinden söz ettiren çiftten Gaharlar sosyal medya hesabından ilk düğün paylaşımını yaptı. Doğan'ın kendisinin alnından öptüğü bir fotoğrafı Instagram hesabında yayınlayan Azero Gaharlar "Sen benim bütünümsün" notunu yazdı. Doğan ise eşinin paylaşımına "Sen de benim kalbimsin, güzel karım benim" yorumunu yaptı. Daha önce imam nikahı kıyan çift hamilelik haberini alınca iki hafta önce sessiz sedasız nikah masasına oturdu. Çift nikahın ardından sadece yakın çevresini davet ettikleri bir düğün yaptı. İkilinin halay çekerek eğlendiği düğünde havaya ateş edilmesi ise herkesi korkuttu. Düğünden sonra Instagram hesabından eşi ve annesiyle olan fotoğrafını yayınlayan Nihat Doğan ise şu notu düştü. Sen bana Allah'ın verdiği bir ödülsün. Sen bana cennetten bir gülsün, gülücüksün. Hoş geldin hayatıma. Sonsuza kadar birlikte yaşamak ve yaşlanmak dileğiyle. Dünyam benim. Bir maşallahınızı al- alalım dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.